Cuma yaklaşıyor. Cuma'mızı kılalım. Kadınlar da cuma kılabilirler. Kadınlar da cuma kılabilirler. Bize iktida etsinler, uysunlar. Kadınların üzerine cuma farz değil. Ama kıldıkları zaman vakit namazı sakıt olur. Ne olur? Cuma'nın da faziletinden istifade ederler. Evet, hanım kardeşlerim, iyi dinleyin. Hanım kızlar. Cumaları imkan bulursanız geçirmeyin. Evet, siz de farz değil erkekler gibi. Meşakkatli olduğunuz için işiniz çok. Çocuk bakıyorsunuz. En başlangıcı çok büyük bir hizmettir bu. <clears throat> Allah için yapanlara selam olsun. Cuma, evet. Hanefi mezhebine göre 4 rekat Cuma'nın sünnetini Peygamber Efendimiz kılar öyle doğrudan doğruya mihraba, minbere çıkardı. Buyurulur. Cuma'dan sonra da hane-i saadetine gider, 4 rekat kılardı. Sünnet olarak. Cuma 2 rekattır. 2 rekat farz, hutbede hazır bulunmak, 2 rekat farz da eda etmek. Cuma bu kadar. Sünnete gelince Hanefi mezhebine göre 4 rekat. 4 rekatta eve gelince 8 rekat, 10 rekat kılıyoruz. Sünnetleriyle beraber tamam Hanefi mezhebine göre. <clears throat> Şafii mezhebine göre 2 rekat kılardı buyuruyor. 2 rekat da sonra kılardı İmam Şafii Hazretleri. Öyle kılarsa Şafii mezhebine göre tamam. Hanbeli mezhebi nasıl? Maliki mezhebi nasıl? Hiç kılmazdı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğrudan doğruya minbere çıkarlar, hutbe irad ederlerdi. 2 rekat namaz kılardı, tamam. İyi anladık mı? Nereden çıktı bu 16 rekatlar, 26 rekatlar, 36 rekatlar? Allah'tan korkun ya. Zamana göre ölçüye girmez bu. Efendim dar darı darı. Yahut bir camide olacak da başka camide olacak. Sen Allah ne zannediyorsun? Ne zannediyorsun? Olmayacağımız başka yerde. Ne kadar büyük şeyler. Bağdat'ta Fırat diyelim. Fırat'ın üzerinde köprü varmış. Bir camide olacak bu tarafta. O bir tarafa geçiş var, orada olmayacak. Kapı yapmışlar, kilit takmışlar. Oraya ayrı ülke görünsün diye iki cami. Ya bu kadar gaflet olmaz. Gaflet, gülünç. Evet.
Onun için Peygamber Efendimiz zamanında müşrikler de bir cami yaptılar. Karıştırmak için kafalar Mescid-i Dırar mı derler ona? Mescid-i Dırar. Öyle değil. <laughs> Olur mu? O dırar değil. Mescid-i Dırar. Allah cümlesinde kabul buyursun. Evet, iki rekat Cuma'nın farzı hutbede hazır. Cuma size kıyamete kadar farz kılındı. İster adil imam, ister zalim imam buyuruyor Peygamber Efendimiz. Cuma size kıyamete kadar farz kılındı. Ölüm tehlikesi var, gitme. Evde vakti var. Üç kişi oldunsa Cuma kılabilirsin evde dahi.